Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şevket. Ee, bugün sizlere D N S nasıl değiştirilir e, bunu anlatacağım. E, D N S ne işe yarar derseniz hemen size kısaca bir açıklayayım. E, ne bileyim, e, şimdi mesela bir siteye girmek ihtiyacınız vardır ama o site yasaklanmıştır. Mesela geçen olmuştu, ne olmuştu? YouTube ve Facebook yasaklanmıştı. E, birçok insan D N S'lerini değiştirerek e, kullanma, bu siteleri kullanmaya devam etmişlerdi. Yani D N S nasıl diyeyim, yasaklanmış sitelere girmeyi sağlıyor değiştirerek Open D N S ya da Google D N S falan. Yani onları yaparak e, girmenizi sağlıyor değiştirerek. Şimdi iki türlü yolu var. Aslında pek bir fark yok aralarında ama birisi D N S masasına gidersiniz. Ağ paylaşım merkezini açarsınız. Diğeri de aşağıdaki sağ alttaki A simgesinden ağ paylaşım merkezini aça basarsınız. E, karşınıza böyle bir ekran gelir. E, A ortak ağ, erişim türü internet, bağlantılar Ethernet, e, Ethernet'e basıyoruz. Ya da bu, bu da olmaz. İsterseniz bağlaş-, bağdaştırıcı ayarlarını değiştirerek, e, buradan bunun özelliklerine basarsınız. E, pek bir şey değişmez açıkçası. Sadece zamandan kazanırsınız. Yani bir şey değişmez. E, buradan, e, internet protokolü sürüm dört, buna basıyoruz. Özellikler. E, sizde normalde bu, yani bu ayarlanmış hali oluyordu. sekiz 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 dört dört. E, sizde normalde budur. E, T T N'in otomatik olarak T T N'in verdiği bir D N S adresini alırsınız. yüz doksan iki ile başlıyor sanırım. E, biz bunu, e, normal Google'ın, yani birçok kullanıcının kullandığı gibi Google'ın D N S adresi yapmak için şuraya sekiz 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 aşağıda sekiz sekiz dört ay bir yazdım. dört dört. E, bunu yazdıktan sonra tamam basıyoruz arkadaşlar. E, işlemimiz tam, işlemimiz tamamlanmış oluyor, oluyor. E, bu basit ve çok işe yarayan bir videoydu. Yani çok işinize yarayacağına eminim. Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna geldik. Videomuzu be-, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.